Kim kim benimle koşacak?
Parkur hakkında ne düşünüyorsunuz Ahmet Bey?
Onu düşünüyorum. Biz yarışalım mı?
Yok hayır.
Yarış.
Oğlum ben kamera tutuyorum lan.
Baş, başkası tutsun ya.
Orhan tut kamerayı. Nasıl?
Aslanım benim be.
Önce yorumları yazın ki kimin kazanacağını videonun sonuna getirmeden yazın ki yorum olsun.
Benim dizler de aşağı oldu lan bu arada. Baksana.